İstanbul'un tarihi semtlerinden Tophane, aynı zamanda İstanbul Fethi'nin de merkez üssü olarak bilinmektedir. Fatih Sultan Mehmet Han'ın İstanbul'u fethinde gemileri karadan yürüttüğü güzergahtır Tophane. İşte vakfımız böyle tarihi öneme sahip olan bir semtte kuruldu. Vakıf binamızın inşaat çalışmalarına başlamasıyla birlikte yediden yetmişe herkeste bir beklenti ve heyecan oluşmuştu. Vakıf binamız günümüzde her yaş grubunun istifade ettiği bir yapı haline geldi. Eğitim çalışmalarından spora, kültürel etkinliklerden sosyal dayanışma ve yardımlaşmaya kadar birçok alanda hizmet veriliyor. Samimi duygular ve fedakarlıklarla Gönülbağı Vakıf Merkezimiz bulunduğu bölgeye yayılarak bir karakter katmaktadır. Şimdi hep beraber merkez binamız inşaat halindeyken iki bin on sekiz yılında söylenen sözlere kulak verelim.
Allah razı olsun yapandan da sebep olandan da çok mutluyuz.
Vakıf binasında dört gözle havuzu çok bekliyorum.
Ben de spor salonu varmış, onu çok bekliyorum. Açılsa da gitsek.
Benim kadar en az eşim ve çocuklarım da vakıf binasının açılışını dört gözle bekliyorlar.
Daha geniş alanda daha iyi ders işleyeceğiz.
Heyecanlıyım çünkü spor salonu olacak. Ders çalışabileceğimiz rahat bir alan var. Şimdiden bekliyorum.
Şehirlerin ruhu olduğu gibi mekanların da ruhu vardır. Bu tür mekanlar insanların karakterlerine olduğu kadar semtlerin de karakterlerine zenginlik katarlar.